Vaxtınız xeyir, aktual gündəm efirdədir. Ötən həftə Rusiya-Azərbaycan münasibətləri ilə bağlı əsas xəbərlərdən biri Rusiya Xarici İşlər Nazirinin müavininin Bakıya səfəri və keçirdiyi görüşlər oldu. Bu görüşlərdə əlbəttə prezidentin köməkçisi, Xarici İşlər Nazirinin rəsmiləri ilə bərabər dini konfessiyada da görüş keçirdi. Amma bütün bunların sətiraltı mənası nə idi və niyə gəlmişdi? Bu səfərin əsas məqsədi nə idi? Səfər heç başa çatmamış, Rusiyada növbəti diasporaya qarşı yeni dalğa başladı və Voronejdə baş verən hadisələr özü də bir daha sübut edir ki, məsələ hələ bitməyib, fərqli bir müstəviyə keçib. Kreml əslində nəyi istəyir? Bakıya hansı mesajları verib, nəyi əldə eləmək istəyir? Ümumiyyətlə, bu günlərdə Rusiya-Azərbaycan münasibətləri dekabr ayında təyyarə qəzasının il dönümü olacaq və Qazaxıstanın verdiyi məlumata görə artıq İstintaq Komissiyasının tamamilə məlumatları açıqlana bilər. Bu artıq gözləntilər var idi ki, necə inkişaf edəcək münasibətlər. Sözsüz ki, bizim diqqətimizi çəkən həm də Aşqabadda İran prezidenti ilə Rusiya prezidentinin söhbəti zamanı şimal-cənub dəhlizi məsələsinin detallarının müzakirəsi oldu. Eyni vaxtda Gürcüstanın regionda fərqli mövqe tutması və bir çox aspektdə suallar yaratması. Əlbəttə, bütün bunlar Rusiya-Ukrayna məsələsində və Rusiya-Qərb qarşıdurması, Avropa İttifaqı qarşıdurmasında bir görünən detallardır. Amma alt qatda nələr yatır və ümumiyyətlə Rusiyanın Cənub Qafqazda yeni siyasəti nədən ibarətdir? Bax, bunu müzakirə eləyək. Sahib Aliyev, Milli Məclisin deputatı, Tural Gəncəliyev, Milli Məclisin deputatı, Aytən Qurbanova, politoloq və Türkiyədən siyasi şərhçi İsmail Cingöz. Xoş gördük hamınızı. İcazə verirsə İsmail bəyə bir sual verim. Yenidən Qaradənizdə Türkiyənin gəmisinin vurulması və diqqətlər Türkiyə istiqamətləndi. Türkiyənin cavab reaksiyası necə olacaq davamlı olaraq? İlkin məlumatlarla bağlı ümumiyyətlə gəlinən nəticələr nədir və siz necə düşünürsünüz ki, bu nəyə xidmət edir? Ümumiyyətlə hamı düşünürdü ki, Erdoğan-Putin görüşündən sonra bir çox suallara cavab tapıldı. Demək, hələ açıq qalan suallar var. Nədir bu açıq qalan suallar və Rusiya Qaradənizdə açıq savaşa mı girmək istəyir, yoxsa provokasiyadırmı?
Öncelikle herkesi ve hepinizi selamlıyorum tekrar. Şimdi Türkiye bu Ukrayna-Rusya savaşının ilk başladığı günden bugüne kadar tarafsızlığını korudu. Çünkü Türkiye NATO ülkesi olduğu halde NATO'nun yanında fiilen yer alarak Ukrayna karşısında Rusya'ya ambargoya dahil olmadı ve Türkiye kendi dış politikasını yürürlüğe koydu ve bugüne kadar da bunu uyguladı. Bir yandan da Ukrayna ile ilişkilerini elbette ki devam ettiren bir Türkiye görmekteyiz. Türkiye'nin bu politikasından başta Amerika ve NATO ülkesi, Avrupa ülkeleri rahatsız oldular. Fakat ilerleyen zamanda Türkiye'nin doğru bir politika izlediği hem esir değişimlerinde hem tahıl koridoru sözleşmelerinde ve arabuluculuk gibi barışa giden süreçte Türkiye'nin önemi ortaya çıktı ve politikası eleştirilirken takdir edilir hale geldi. Bir taraftan da Türkiye Ukrayna ile de ilişkilerini sürdüren bir ülke. Yani her iki tarafla eşit ticari, askeri, siyasi ilişkilerini yürütüyor. Fakat ilerleyen zamanda Ukrayna'nın Batı'dan mahrum kalmaya başlayan desteği konusunda bazı sıkıntılar ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı tek başına finanse etmek istemediğini, finanse ederse bunun bir bedeli olacağını ortaya koymasıyla birlikte Rusya'ya yakınlaşan bir politikası oldu. Ukrayna konusunda Amerika ile Avrupa ülkeleri zaman zaman karşı karşıya geldiler ve politikaları birbirleriyle örtüşmüyor. Çünkü Putin-Trump görüşmelerinde iki ülke birbirlerine yakınlaştılar. Ama burada Ukrayna'ya yardımların Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre denizden ulaşımı kısıtlı hale geldi. Fakat Türkiye'de bu tarafsızlığından arabulucu olarak önemli ülke pozisyonunu yükselten pozisyonla birlikte Türkiye'nin öne çıkmasından rahatsız olan cenahlar var. Özellikle Batı eksenli olarak. Ve Türkiye'nin tarafsızlığını bozmak için Ukrayna tam Türkiye karasularının hemen bitimiyle birlikte uluslararası sularda ama Türkiye karasularına çok yakın bir bölgede Rus gemilerini vurdu. Çok ilginçtir. Zelenski bir taraftan Türkiye'nin Rusya'yla aralarında arabuluculuk yapmasını istediği bir dönemin hemen akabinde böyle bir girişim yapması Batı tarafından farklı yönlendirildiği yönde değerlendirildi. Ve Türkiye'nin bu tarafsızlığının bozulmasıyla alakalı olarak Batı'nın fikirlerine alet olmak durumunda olan bir Ukrayna görmekteyiz. Rusya'da geçenki programda daha önce söylemiştik sanırım. Ukrayna'nın bu denizdeki Rusya'ya çalışan gemilere olan saldırılarına elbette ki cevabı ilerleyen zamanda olur. Çünkü bu devam ederse Rusya buna karşı koyacaktır. Büyük devlet olduğunu gösterme açısından ve Ukrayna'ya senin yaptıklarının bir bedeli olacaktır manasında bir bedelleri olacaktır. Esas konu Türkiye'nin tarafsızlığından rahatsızlık duyulması.
Mən üzr istəyirəm İsmail bəy, sonuncu hadisə Rusiya tərəfindən icra olundu.
Evet, ben işte cevabı Rusya'nın cevabı.
<clears throat> Bax, bunun Və cənab Hakan Fidanın bir qəribə sözü oldu. Biz yaxşı olmaq üçün, yaxşı görünmək üçün bir çox məqamlarda ehtiyatlı rəftar edirik. Bax, bu mesajı da açardınız.
Şimdi Türkiye dedim tarafsızlık ilkesi demek tamamıyla Türkiye'nin aleyhine olan gelişmelerde ya da olabilecek gelişmelerde sessiz kalacağı anlamı taşımayacak tabii ki. Ve Türkiye için olmazsa olmaz durumda bulunan Montreux Sözleşmesi'nin yürürlükte kalması ve uygulanması konusundaki hassasiyeti de dikkat çekmekte. Fakat Rusya da Türkiye'yi gözden çıkartamayacak pozisyonda. Türkiye her ne kadar NATO üyesi de olsa dediğim gibi Rusya ile ilişkilere devam etmekte. Rusya şu anda Türkiye üzerinden batıya, dünyaya açılan bir kapı vazifesi görmekte aynı zamanda. Ticareti, ekonomisi ve uluslararası ticaretinin para girişleri Türkiye'de yapılmakta. Bu konuyla ilgili de Türkiye ile Amerika arasındaki gerilimler de çözüldü. Türkiye'nin üzerinden Rusya ticaret para akışlarının ambargoya dahil olmayacağı yönünde Trump'ın da açıklamaları oldu hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz aylarda. Dolayısıyla şimdi Türkiye yine aynı şeyi söyleyeceğim. Türkiye'nin tarafsızlığı bir tarafları rahatsız ediyor ama Türkiye'nin Batı'yla da yakınlık tamamen ilişkilerini kopartmaması da Rusya'yı biraz rahatsız ediyor. Yani sadece rahatsız olan Batı değil, Amerika değil. Rusya da Türkiye'ye adeta safını belirle dercesine hareket ediyor ama Türkiye'nin de NATO üyesi olması Rusya'yı bizi Türkiye'yi fazla zorlayamıyor. Eğer Türkiye kapısını kapatırsa Rusya tamamıyla bloko olmuş olacak ve sadece Ukrayna, Kuzey Kore ve Çin üzerinden biraz da Hindistan üzerinden dünyayla bağlantı kurmak durumunda kalacak ama onlar da tamamıyla çıkar ilişkilere dayalı bir politika uygulayacaklarından dolayı Türkiye kadar tarafsız olmayacaklardır. Bunu da Rusya çok iyi biliyor. Hatırlarsınız Hindistan ticaretini kesmesi konusunda, Rusya ile Hindistan ticaretini kesmesi konusunda Amerika'nın Hindistan'a baskıları var. Ama Hindistan da Rusya ile enerji üzerinden ve silah ticareti üzerinden ilişkileri var.
İngiltere'ye yakınlığıyla bilinen Hindistan aynı zamanda Amerika'nın da ticareti olan büyük bir ülke ve Çin'e karşı Amerika alternatif olarak Hindistan'ı kullanmak istiyor. Hindistan üzerinden Rusya'ya baskı yapılmak için Amerika girişimleri var ama Hindistan bir taraftan da Rusya ile farklı ilişkiler geliştirmek için çalışmalar yapıyor. Putin Hindistan'a gitmişti. Yani bu süreçte Türkiye'nin dünya jeopolitiğinde, enerji ve ticaret jeopolitiğinde kesişim noktası olması, tekrar ediyorum, birçok kesimi rahatsız ediyor. Türkiye'nin bir şekilde taraf olup bertaraf edilmesi istendiği şekilde değerlendirebiliriz.
İsmail Bey, Bir sual, yəni Qaradənizdə baş verən hadisələr Rusiya tərəfindən əlbəttə Türkiyə Cənub Qafqaz mövzusunda təzyiq deyil ki.
Buyurun. Şimdi Türkiye'nin Güney Kafkasya, Cenub Kafkasya konusundaki politikalarını Rusya değiştiremez. Çünkü Türkiye'nin Güney Kafkasya ile olan politikaları sadece çıkar ilişkisi değil, hem etnik hem gönül coğrafyası Türkiye'nin. Bu nedenle Rusya'nın baskısıyla Türkiye'nin Cenub Kafkasya, Azerbaycan politikası değişmez, değiştirilemez. Bunu siyaset üstü söylüyorum. Hangi siyasiler gelirse gelsin bu değişmeyecek olan devlet ve Türk genetik kodlarından gelen bir duygusal bir ilişkidir. Bunu Rusya değiştiremeyeceğini gayet iyi bilmektedir. Fakat bir yandan da böyle ince dokunuşlarla Türkiye'ye hatırlatmalar yapıyor Rusya. Yani tamam, sen Batı ile ilişkilerin var, NATO üyesisin ama beni de çok fazla öteleme dercesine Türkiye ile ufak dokunuşlar yapıyor ama Türkiye'yi öteleyemez. Geçen programda da söylemiştim. Tarihin hiçbir evresinde olmadığı kadar Rusya Türkiye'ye muhtaç durumda. Dünya bağlantısı için tarafsızlık açısından Türkiye'ye muhtaç durumda olan bir Rusya Türkiye'ye çok fazla tazyik edemez.
Maraqlı yanaşmadır. Maraqlıdır. Burada bir məsələ, icazə verirsinizsə mən İsmail bəydən də soruşum və Aytən xanımdan da soruşum. Çünki bu çox ciddi bir məsələdir. Belə çıxdı ki, Rusiyanın artan aqressiyası bir Cənubi Qafqazda, xüsusən də Azərbaycanın nəqliyyat və infrastruktur layihələrində pay almaq uğrunda gedən mübarizədə maksimum faydalanmaqdır. Çünki Britaniyanın ticarət elçisi də buradadır və dünən də Naxçıvanda oldu. Dünən sıra gün Naxçıvan səfəri oldu. Yəqin ki, bunlar təsadüfi deyil. Və burada pay bölgüsü məsələsi var. İkinci, amma ən vacib məsələ Qaradənizdə Rusiyanın hədəflədiyi Türkiyəni həm də Cənub Qafqazda hədəfləyir. Yəni hədəf Rusiyanın Türkiyədir. Və bu mənada Azərbaycandan da bax bu qisas alıb Türkiyəni hardasa müəyyən mənada sıxışdırıb çıxartmaq istəyir regiondan. Belə görünür, yoxsa yanaşma doğru deyil? İsmail bəy, birinci sizdən soruşum, sonra Aytən xanımdan soruşum.
Şimdi öncelikle İngiltere, daha önce de söylemiştim ben sizin yine programınızda, yeni dünya sisteminde başat rol oynamaya çalışan büyük bir aktör olarak tarih sahnesine tekrar dönmek istiyor Çin ile birlikte. Ve bu tarih sahnesine çıkış güzergahı Pekin-Londra hattında Azerbaycan, Nahçıvan, Türkiye üzerinden Avrupa'ya çıkış şekliyle devam edecek. Ve bu dizaynı da İngiltere perde arkasından her yerde varlar ama görünmeyecek şekilde bu dizaynı yapıyor. Ve şu anda Kafkaslar bölgesindeki çalışmalarda bu yeni dünya sisteminin adımlarından bir tanesi. Ve Tural Bey'in de söylediği gibi ve
Bir dəqiqə İsmail bəy, bir dəqiqə bir məqam ortalığa çıxdı.
Buyurun.
Əgər Britaniya, Çin birgə bunu qurursa, birgə bir iş görürsə və bayaq söylədi Aytən xanım da, elə bütün qonaqlarımız da bunu dəfələrlə söyləyiblər ki, Amerikanın əsas məqsədi Rusiya ilə birləşib Çini zəiflətməkdir. Doğrudurmu? Onda belə çıxır ki, Rusiyanın bax bu addımları Britaniya, Çin təsirini Cənub Qafqazda zəiflətməkdir.
Evet, Amerika'nın yeni bir oluşum hamlesi de var. C5 diye G7'ye, eski Rusya varken G8'di. Onun yerine C5 adıyla Amerika, Hindistan, Çin, Japonya ve Rusya ile yeni bir ekonomik birlik oluşturmaya çalışan Trump'ın hamlesini görüyoruz. Ve Çin'i içine alarak, yani kendi oluşturduğu oluşumun içine alarak absorbe etmek isteyen bir Amerika görmekteyiz. Çin'i doğrudan hedef aldı, zayıflatmak istediği birçok şeyler, atraksiyonlar yaptı ama Çin'i durduramıyor, Çin'i zayıflatamıyor. O halde ne yapacak? Yeni bir oluşum yaparak Çin'i bir C5 adıyla bir blok içerisinde alıp birlikte hareket etmeye ve beraber ekonomik yön vermeye çalışacak şekliyle Amerika bir hamle yapıyor. Ve dikkat ederseniz burada İngiltere ve Avrupa yok. Amerika Güney Pasifik bölgesiyle Rusya ile beraber dünyayı dizayn etmek istiyor. Ve bu nedenledir ki Çin'i C5'in içine alarak Rusya'yı da yine tamamen zayıflatmayacak şekilde Çin'e karşı yanında dost halinde tutacak Amerika yeni bir oyun kuruyor. Ve bu oyun kurucuya karşı da İngiltere kendi oyununu kuruyor. İngiltere oyun dışında Amerika'nın yeni oluşturacağı C5'in dışında kalsa da, yani öyle bir hamle var ama ben kendi oyunumu kurabilecek imkan ve kabiliyetlere sahibim diyerek de Kafkaslar bölgesinde kendi hamlesini, kendi oyununu kuruyor. Çünkü bu oyun kurucu da yeni dünya sisteminde Çin'i dizayn eden de İngiltere. Ve İngiltere Çin'e diyor ki dünyayı beraber dizayn edelim. Sen Doğu blokunu yönet, ben Batı bloğunu yöneteyim ama beraber hareket edelim diyor. Bu hamleye karşı Trump'ın hamlesi var.
Bu hamle içerisinde Trump'ın hamlesine Rusya ile beraber hareket etmek istiyor ve Trump Avrupa'yı gözden çıkartmış vaziyette. Hatta İngiltere gibi bir ülkeyi de gözden çıkartmış. Çünkü İngiltere Amerika'nın altına koymakta ve yerine lider olarak başa geçmeye çalışan İngiltere'nin olduğunu Trump ve Amerika'da gayet iyi biliyor. Fakat korkunun ecel faydası yoktur diye bir sözümüz var. Bunu İngiltere ile Çin birlikte hareket edecekler. Trump'ın C5 fikrine daha Çin tam bir cevap vermedi. Yani ne yapacaklarını belirlemedi, söylemedi. Bu nedenledir ki yeni dünya sisteminde orta halli bir Rusya çok güçlenmeyecek, parçalanmayacak bir Rusya'yı yanında tutmak isteyen Amerika var. Ama Amerika'nın gözden kaçırdığı husus şu. Rusya ile İngiltere'nin de ilişkileri esasında perde arkasında iyi yürüyecek. Çünkü Rusya'nın Avrupa üzerinden doğalgaz ve petrol boru hatlarıyla alakalı Kuzey Akım projesinin tekrar aktif edilmesiyle birlikte bu dizaynı da İngiltere Rusya ile beraber organize etme imkan ve kabiliyetlerine sahip. Çünkü Amerika Avrupa'ya baskı yapıyor. Enerjini, yani petrol ve doğalgazını benden alacaksın diye. O da 5 kat fiyatla ve 5 kat fiyatla kendine enerji konusunda bağımlı hale getirmek istediği Avrupa ülkeleri savunmada zaten Amerika'ya bağımlıyken bir de enerjide bağımlı olmayalım diye bir çıkış kapısı aramaktadırlar. Ve bu çıkış kapısını da İngiltere Rusya ile çok iyi bir şekilde dizayn ederek Fransa ve Almanya ile yanına aldığı takdirde Amerika ile baş tutabilir. Amerika'ya karşı koyabilirler ekonomik olarak. Avrupa ile Amerika askeri olarak savaşmazlar ama ekonomik mücadeleleri var. Hatta Trump Avrupa için NATO açısından Avrupa artık safra olarak görüyor Avrupa'yı. Ve kendisi için Doğu'nun yükselen gücü Hindistan, Çin ve Japonya ile birlikte Rusya'da yanına alarak daha güçlü bir ekonomi oluşturmaya çalışıyor yeni dünya sisteminde. Ama İngiltere bunu hamleye hamle yaparak Kafkaslar bölgesindeki girişimlerini elbette yürütüyor. İngiltere'nin Çin ile de dediğim gibi büyük diyaloglar var. Hindistan'da İngiliz Milletler Topluluğu içerisinde yer alan bir ülke olaraktan da Hindistan'da İngiltere'ye yakın bir ülke. Bu nedenledir ki Trump'ın hamlesi büyük ihtimalle boşa çıkacak. Boşa çıkmasa bile bunlar İngiltere hareket etmeyeceklerdir. Yani yeni dünya sisteminde İngiltere, Çin ve Orta blokta da Türk Devletleri Teşkilatı ile Azerbaycan, Türkiye birlikte bir sistem var. Sistem kuruluyor. Bu artık ete kemiğe bürünmeye başladı. Trump bu hamlede dağılmasını engellemeye çalıştığı bir Amerika var. Amerika'da bölünmeye doğru gidiyor. Onu da bir cümleyle belirteyim.
Aytən xanım, Yəni həqiqətənmi ABŞ ilə Rusiya sinxron hərəkət eləyir və bugün gördüklərimiz, yəni bu Çin və Britaniya xəttini buradan çıxarmaqdır?
Sinxron hərəkətdən daha çox bugün Rusiyanın maraqlarına uyğundur Trumpın ortaya qoyduğu layihə və düşünürəm ki, maraqlarına uyğun olduğu istiqamətdə bəhrələnməyə çalışır. Sonrakı mərhələdə Amerika ilə paralel sinxron şəkildə davam edəcəkmi? Xeyr, təcrübə də onu göstərir.
Sonrakı hələ bax bugün baş verənləri
İndiki mərhələ onu göstərir ki, bəli, çünki ortaya qoyulan o 28 bəndlik sülh planı belə onu göstərdi ki, bu Putinin ritorikası ilə yazılmış bir plan idi. Rusiya-Ukrayna müharibəsini biraz daha genişləndirsək, dünyanın yenidən bölüşdürülməsi və dünya nizamının
TRIP layihəsini istəyir Rusiya.
Rusiya təbii ki, TRIP layihəsini özünün nəzarət edə biləcəyi bir layihə olaraq istəyir. O TRIP layihəsi olaraq onu istəmir. Zəngəzur dəhlizinin 9 noyabr bəyanatında təsbit olunduğu
real deyil. İki variant var idi. Ya Çin və yaxud da Britaniya, yəni belə deyək, İsmail bəyin dediyi təbirlə desək, üzərində bir layihə həyata keçirilir və ya da TRIP, Amerika və Rusiya. Bu realdır mı? Yəni bu savaş o savaşdırmı?
Yəni, bax, TRIP layihəsində əsas təhlükəsizliklə bağlı zəmanət Amerika tərəfindən.
Cənubi Qafqazda. Bəli.
Avropanın iştirak etməsindənsə Amerikanın olması bugünkü konfiqurasiyada Rusiya üçün daha maraqlıdır.
Yaxşı.
Çünki Avropa ilə heç bir halda uzlaşa bilmədi. Böyük Britaniya buna icazə verərmi? Təbii ki, xeyr. Böyük Britaniyanın maraqları və ümumiyyətlə dünya nizamının əsaslarına baxanda Anglo-Sakson ittifaqının olmadığı hər hansısa bir beynəlxalq münasibətlər sistemi
formalaşmır. İttifaq da yoxdur. ABŞ ilə Britaniya qarşı-qarşıyadır, İsmail bəy deyir.
Tarixdən bu günə qədər baxsaq, Böyük Britaniyanın Amerikaya yaxınlığı daha çox olub, nəinki Avropa İttifaqına. Hətta Avropa İttifaqı yeni formalaşanda üzv olaraq qəbul olunmadı. Charles de Gaulle ona veto qoydu neçə dəfə. Niyə? Daha çox Amerika yönümlü siyasət yürütdüyü üçün. Amerika ilə maraqları uzlaşdıra bilir güc prizmasından yanaşdıqda Böyük Britaniya nəinki digər dövlətlərlə. Çünki onları özü ilə eyni bərabərdə görmür. Onları rəqib olaraq
biraz ziddiyyət var indi İsmail bəyin dediyi ilə sizin dediyiniz arasında.
Təbii ki, İsmail bəyin fikirlərinə hörmətlə yanaşıram. Sadəcə olaraq mən düşünürəm ki, Böyük Britaniya və Amerika Birləşmiş Ştatları heç bir halda əks qütbdə təmsil olunacağı bir beynəlxalq münasibətlər sistemi mümkün deyil.
Qısaca desək, Britaniya Amerikanın Rusiya münasibətində əsas fərq nədir? Aytan xanım çox gözəl məqamlara toxunur. Britaniya Almaniya və Fransa ilə yanaşı Rusiyanın strateji məğlubiyyətini istəyir. ABŞ isə bunu istəmir.
Aydındır.
ABŞ, yəni
Rusiyanın taleyi o qədər maraqlandırmır ki, bugün bizim taleyimiz maraqlandırır. Burada faktik olaraq söylənilir ki, Çin, Britaniya birgə ittifaqı var və birgə işləyirlər, sinxron hərəkət edirlər və bu mənada Cənub Qafqaz onların layihəsidir. Yəni Cənub Qafqazdan keçən kəmərlərdən gedir söhbət.
Ümumi iqtisadi layihələr və ya tranzit yolları ilə bağlı ortaq yanaşmaya sahib ola bilərlər. Amma ümumilikdə beynəlxalq münasibətlər sistemində Çinlə Böyük Britaniya heç bir halda eyni qütbdə təmsil oluna bilməz.
İsmail bəy.
Razıyam.
Şimdi ben hep şunu belirteyim. Çin'i ama İngiltere dizayn ediyor. Çin'e yani Çin ekonomik olarak güçlü ve askeri olarak da güçlü bir Çin var. Ama Çin'in bu zamana kadar yumuşak politikalar izlediği bir dönem var. Çin her şeye rağmen Batı ile diyalog kurmak için İngiltere'ye ihtiyacı var. Amerika'nın Çin ile sert tutumları biliniyor. Fakat Çin İngiltere tarafından dizayn ediliyor. Dediğim gibi istediği İngiltere aynı zamanda şunun da planını yapıyor. İleride Çin Olursa, evet, Amerika'ya karşı ve Avrupa'ya karşı.
Yəni Amerikaya qarşı.
Yani İngiltere Batı'nın liderliğine oynuyor Ayten Hanım. Amerika ile İngiltere ortak hareket ediyor diye De Gaulle Avrupa Birliği'ne İngiltere'yi zamanında almadı. Doğrudur ama o günkü şartlarda 2025 şartları aynı değil. Amerika artık ekonomik olarak oldukça gerilemiş bir ülke. Aynı Osmanlı'nın son yüzyılında olduğu gibi kontrollü şekilde dağılması planlanıyor. Çünkü aniden dağılırsa dünya tedarik zincirinde her şey alt üst olacak. Yavaş yavaş zayıflatılarak, yavaş yavaş eyaletler ileriki bir çeyrek yüzyıl içerisinde eyaletlerin başta Kaliforniya ve Teksas olmak üzere ayrılmaları gündemde. Ciddi manada Amerika iç kamuoyu bu konuda sıkıntılar yaşıyor. Şimdi demek istediğim şu: İngiltere Amerika ile elbette ki karşı karşıya gelmezler ama İngiltere siyaseten Amerika'nın üstüne çıkarak kendi hegemonyası altında bir Amerika istiyor İngiltere. Onu da yine tetikçi olarak kullanacaktır. Yani Amerika'nın, İngiltere'nin askeri gücü Amerika şeklindeydi bu zamana kadar ve Amerika'nın altında İngiltere sessiz duruyordu. Artık lider pozisyonda ben varım ama sen gene benim yanımda
İsmail Bey, Sahib Bey də sizlə razı deyil. Sahib müəllim də sizlə razı Deyil.
Doğrudur. Şimdi ben de Sahip Bey'e ve Ayten Hanım'a, Tural Bey'e fikirlerine saygı duyuyorum. Ben kendi okumuş, yani kendi okuduğum leyhalar, kendi okuduğum siyaset bu şekilde gösteriyor ama bunu zaman gösterecek. Bu bugünden yarın olacak bir pozisyon değil. Amerika'da ciddi manada ben daha önce makalede yazdım, 40'a yakın ayrılıkçı örgütler var. Eyaletlerin bağımsızlığı ya da Meksika'ya bağlanma, Kuzey eyaletlerden Kanada'ya bağlanma gibi talepleri olan eyaletler var. Bugün Kaliforniya bugün ayrılsa 24 saat sonra dünyanın 5. büyük ekonomisi olmaya imkan ve kabiliyeti var. Texas bugün
Ukrayna haqqında da elə deyirdilər. Ukrayna SSR-nin Ukrayna haqqında da deyirdilər ki, Ukrayna SSR-nin tərkibindən çıxarsa Avropanın nəhənginə çevriləcək, dünya iqtisadiyyatında bu rol oynayacaq deyirdilər.
Ama Ukrayna burada Batı'ya çok fazla güvendi. Batı'ya çok fazla güvendiği için de başta olmak şeyler
Siz nə bilirsiniz ki, Texas və Kaliforniya kimə güvənəcəkdir? Yəni bir qədər o proqnozu vermək də tezdir.
Şimdi Kaliforniya ekonomik olarak çok güçlü. Fakat Amerika bir kıta olduğundan dolayı bugünden ya orada pek askeri savaşlar pek olmaz. Avrupa gibi, Kafkaslar gibi, Karadeniz coğrafyası gibi, yani Orta Doğu gibi savaşacağı ülkeler pek yok.
Hər halda İsmail bəy, üzr istəyirəm, hər halda Venesueladan güclü potensiala, nə bilim təbii ehtiyatlara, hətta deyərdim nəqliyyat şəbəkəsinə malik deyildi. Venesuelanı görürük. Tamam, əlbəttə hər kəsin bir yanaşması var.